Bak bunu aldık Abbas. Bunu da aldık Abbas. Bunu da aldık. Bunu da aldık.
Arkadaşlar herkese selamlar. Harika bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Samsun Çarşamba'da bulunan Mustafa Bayram Motorlu Araçlar Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri hem inceleyeceğiz hem de fiyatlar hakkında detaylı bir bilgi sahibi olacağız. Videomuza başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyerek hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye başlıyoruz. İncelediğim ilk traktör Ford 3000 traktör. Efsane traktörlerden bir tanesi. Kimimiz için dede yadigarı, kimimiz için emektar bir traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu makina 1974 model. 48 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli bir emektar. Emektar diyorum çünkü ülkemizde sevilen, tutulan traktörlerden bir tanesi. Orta segment, belki daha doğrusu orta çaplı tarlaların hakkından gelebilecek bir traktörden bahsediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün lastikleri gayet iyi durumda, yeni durumda. Şu anda da görüyorsunuz. Ön lastik %90 seviyesinde bu traktörün, arka lastik de yine aynı şekilde %90 seviyelerinde gayet iyi durumda bir traktörden bahsediyorum. Ayrıca gelelim diğer özelliklerine. Arkadaşlar bu traktörün kaporta, gövde, jant ve çamurlukları full orijinal bir traktörden bahsediyoruz. Traktörün orijinal boyası üzerinde ve fabrika etiketleri traktörün üzerinde duruyor. Ve motoru yürüyen aksamında herhangi bir sorun, sıkıntı mevcut değildir Ford 3000 traktörün. Traktörün direksiyonu hidrolik, yani hidrolik direksiyon var. Çekeri, arka sandığı mevcut bu traktörde ve lastikleri de zaten görmüş olduğunuz gibi yeni lastikleri mevcut bu traktörde. Traktörün yağ, su bakımları yerinde, elektrik tesisatı, lambaları, sinyalleri, fren lambaları hepsi çalışır durumda görmüş olduğunuz Ford 3000 orijinal traktörün. Peki gelelim etiketleri dahi üzerinde olan bu traktörün fiyatı, piyasası ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör satış fiyatı 199.000 TL'den satışa sunulmuş durumdadır. Sevilen traktörlerden bir diğer olan Massey Ferguson 265S traktör ile devam ediyorum. Traktör fiyatlarını incelemeye. Görmüş olduğunuz traktör 1995 model bir traktörden bahsediyorum arkadaşlar. Bu traktör adından da anlaşılacağı üzere 65 beygirlik bir motor gücüne sahip güzel bir traktör. 95 model olduğunu söyledik. Bu traktörün çalışma saati ise 4000 saatte. Görmüş olduğunuz traktör 4000 çalışma saatinde. Ön lastik %80 seviyelerinde, arka lastik ise yine aynı şekilde %80 seviyelerinde görmüş olduğunuz traktörün. Gelelim şahsi ve özelliklerine bu traktörün. Bakalım detaylı özelliklerinde neler var. Arkadaşlar bu traktörde 3 kol vites var. 3 tane vites var ve buçuklu vites var bu traktörde. Kaporta, gövde, jant ve çamurlukları tamamen orijinal bir traktörden bahsediyoruz ve Traktörün fabrika etiketleri üzerindedir. Görmüş olduğunuz traktörün zaten siz de görüyorsunuz. Gerçekten de orijinal bir traktörden bahsediyoruz. Traktörde ön tampon mevcuttur. Ayrıca arka ayarlı çeki yeri de var bu traktörün. Bu da yani ekstra özelliklerden bir diğeri Massey Ferguson 265S için. Ayrıca traktörün tüm aksamları çalışır durumdadır. Motoru da yürüyeninde herhangi bir sorun olmadığı özellikle belirtilmiş. Ayrıca traktörün muayenesi var ve satışa hazır durumda bir traktörden bahsediyoruz. Buçuklu vitesli 1995 model Massey Ferguson. Ayrıca Massey Ferguson bayiden alınma ve ilk plakası üzerinde bu traktör. O detayı da size belirtmek istiyorum. Çünkü bu traktör modelinin en temizlerinden ve en dolu paketi. Görmüş olduğunuz Massey Ferguson 265S traktör. Peki gelelim bu traktörün piyasası ne kadar? O kadar anlattık. Arkadaşlar bu traktörün satışa çıkartılan fiyatı 450.000 TL. Yani bir Massey Ferguson 265S buçuklu modelli iyi bir traktör 450.000 TL piyasası bulunmaktadır. İncelediğim bir diğer traktör Erkunt Kısmet 55M yani meyveci traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 4x4 bir bahçe tipi bir traktörden bahsediyoruz. Traktörün modeli 2012 model. Bu traktörlerde 12 ileri 18 geri vites var ve adından da anlaşılacağı üzere 55 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 çeker bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktör 2012 model olmasına rağmen gerçekten çok az kullanılmış, çünkü sadece 1500 çalışma saatinde görmüş olduğunuz traktör. Lastik durumlarını inceleyelim biraz. Ön lastikleri %80 seviyelerinde gayet iyi durumda. Arka lastik de hatta bir tık daha iyi durumda, %85 diyelim traktörün arka lastiği içinde %85 seviyelerinde gayet lastikleri de iyi durumda, 1500 çalışma saatinde bir traktörden bahsediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gelelim bu traktörün diğer spesifik yani şahsına münhasır özelliklerine. Traktör sadece 1500 çalışma saatinde olduğunu söyledik ve traktörün fabrika lastikleri altında, yani ne kadar kullanıldığını, ne kadar az kullanıldığını varın siz tahmin edin. Traktörde 4 damper çıkışı mevcut görmüş olduğunuz traktörde ve sürüngen vitesli, yani traktörün full artı full versiyonu. Traktörün ön ağırlıkları ve çeki yeri üzerinde şu anda da görmüş olduğunuz gibi gayet donanımlı bir traktör. Gelelim bu traktörün kaporta durumuna. Kaportasında gövde, jant ve çamurlukları full orijinal boyası. Üzerinde ezik, çizik, solma yok. Zaten görüyorsunuz tertemiz bir traktör. 2012 model bir traktörden bahsetmemize rağmen. Çift çeker traktörler arasında ön manevrası en iyi olanlardan bir traktör. Bakın bunun altını çiziyorum. 4 çekişli olup da manevrası en iyi traktörler arasında görmüş olduğunuz traktör.
Traktör hasta işi bir makinedir. Yani temiz bir makine. Görmüş olduğunuz gibi bunu özellikle de bahçede de çekimlerinde videoya ekledim. Traktör jantlarındakiler dahil çamurluklardakiler varıncaya kadar hepsi fabrika etiketleri üzerinde ve en ufak bir masrafı yok görmüş olduğunuz traktörün. Gelelim bu traktörün fiyatı ne kadar? Arkadaşlar traktörü anlattık o kadar. Güzel bir traktörden bahsediyoruz. Az kullanılmış bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktör fiyatı 635.000 TL. Böyle bir traktör almak istiyorsanız traktörün piyasası 635.000 TL. Efsane traktör Massey Ferguson 240S ile traktör fiyatlarını incelemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 2005 model tenteli traktör. Tenteli diyorum çünkü bahçe tipi koruma mevcut bu traktörde. Traktör bilindiği üzere 48 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli Perkins motor var bu traktörlerde. Zaten bilinen traktörlerden, ben buna bilinmeyenlerden bahsetmek istiyorum bu traktör için. Arkadaşlar bu traktör 2005 model olduğunu söyledim. 2005 model olmasına rağmen traktörün çalışma saati 3500 saatte bu traktör kullanılmış saati. Traktörün lastikleri gayet ve gayet iyi durumda. Ön lastik %90 seviyesinde. Arka lastik de yine aynı şekilde %90 seviyelerinde gayet lastikleri de iyi durumda olan bir traktör. Şimdi de traktörün spesifik özelliklerine bakmaya devam edelim. Arkadaşlar traktörde askı pedal mevcut, hidrolik direksiyon var ve traktörün arkası büyük büyük olan versiyonu. Traktörün kaportasında, gövdesinin ve çamurlukları full orijinal boya. Yani sonradan bir boya yapılmamış ve traktörün orijinal boyası üzerinde askı pedal olduğunu zaten size söylemiştim. Bu traktör özelliklerinde. Resimlerde, görsellerde görüldüğü gibi traktör orijinal bir makinedir. Yani herhangi bir sonradan ekleme vesaire yok. Traktörün çamurluklarındakilere varıncaya kadar tüm fabrika etiketleri üzerinde olup herhangi bir masrafı yok. Görmüş olduğunuz traktörün etiketleri mevcut. Fabrika çıkışı hali, orijinal boyası üzerinde gayet iyi tutulan, sevilen, yedek parçası bol ve ülkemizde sevilen traktörlerden bir tanesi Massey Ferguson 240S full traktör. Peki gelelim bu traktörün piyasası nedir? Arkadaşlar Massey Ferguson 240S traktör almak istiyorsanız ve belirttiğim özelliklere sahip bir traktörün satış fiyatı 450.000 TL. Massey Ferguson 240S 450.000 TL arkadaşlar. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Fordson Super Major traktör. İşte gerçek emektarlardan bir tanesi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör Ford traktörün atası olarak kabul edilir. Çünkü Ford'un öncesi niteliğinde Fordson Super Major traktör. Arkadaşlar bu traktör 1964 model bir traktörden bahsediyorum. Bu traktörde İki çekişli bir traktör var ve 3 silindirli bir motor var. Görmüş olduğunuz traktörün çalışma saati hakkında net bir bilgi paylaşamıyorum çünkü yaşından dolayı malumunuz 64 model bir traktörden bahsediyorum. Traktörün lastik durumları gayet iyi durumda. Ön lastik %80 seviyesinde, arka lastik ise biraz daha yeni %90 seviyesinde görmüş olduğunuz traktörün orijinalliği üzerinde. Motor durumu çalışır, aksamı sorunsuzdur. Orijinalliği üzerinde diyorum. Görüyorsunuz ki boyası yok zaten. Traktörün özellikle ön kısmında diyelim. Traktörün ön tampon, hidrolik direksiyon, arka çekeri var. Arka lastikleri petlas. Traktörün önleri ise zaten görüldüğü gibi %50'den üzerinde. Zaten lastiklerin durumunu da saklı söyledim. Traktörün en önemli özelliklerinden bir tanesi muayenesi var. Yani satışa hazır durumda bu traktör. Bilinen bir traktörlerden bir tanesi 1964 model olduğunu tekrardan söyledik. En önemli detayı muayenesinin olması bu traktör için. Bana göre şahsi düşüncemi söylüyorum size tabii ki. Peki traktörün piyasası ne kadar? Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı 170.000 TL. Görmüş olduğunuz Fordson Major 64 model traktör satış fiyatı 170.000 TL. Arkadaşlar videomuzu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkında, traktör fiyatları hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorum kısımlarınız gerçekten benim için önemli ve hepsini tek tek okuyorum. Böylece traktör piyasasını yakından takip ediyoruz. Neler nereye gidiyor, hangi piyasa nereye gidiyor, hangi traktör kaçtan satılıyor. Böylece hepimizin bilgi sahibi oluyoruz. Videoyu bitirmeden önce tekrardan kanalımıza abone olmanızı sizden rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok ama çok az. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.